E, üzücü bir haber tabii. E, avukat Sevilay Demirsu yazmış. E, bugün biliyorsunuz sokak hayvanlarıyla ilgili e, bir yasa görüşülüyordu Avrupa şey Anayasa Mahkemesi'nde. E, yasa geri çekilsin diye, çünkü sokak hayvanları gerçekten katlediliyordu. Gebze'de görünen görüntüler var, başka yerlerde vardı. E, canlılara mahvediyorlardı. A Y M yani Anayasa Mahkemesi sokak hayvanları yasasının iptali talebini reddetti. Yani orada da bir insan bulamadık. Vicdanlı bir insan bulamadık yine. Ne kadar güzel değil mi? Böyle geliyorsun. Oy birliğiyle hayvanlar ölsün, ölmesin, ölsün falan el kaldırıyorsun. Ne kadar e, vicdanın şeye kalktığını abi ben anlamıyorum ya. Ve, ve bu yasa kendini Müslüman olarak tanımlayan, dindar olarak tanımlayan bir e, iktidar döneminde geliyor. Ben anlamıyorum. Yani Kur'an'ı okumuyor musunuz abi? O canlılardan biz sorumluyuz. Öldürmekle değil, onları yaşatmakla sorumluyuz. Yani onlara suyunu, mamasını koymakla sorumluyuz. İşte sokakta kardeşim burayı mesela İstanbul'u, işte Diyarbakır'ın bütün kentleri betonlaştıran hayvanlar mıydı? Betonlaştırdınız ve hayvanlar aç kalıyor, susuz kalıyor. O zaman suyu sen vereceksin ona. Hayvanı, mamasını sen vereceksin kardeşim. Yani onların senin üzerinde hakkı var. Ağaçları ben mi, ağaçları kuşlar mı kesti? Ne yesinler? Kardeşim yani bu nasıl bir vicdansızlık ya? Bu tamamen modern çağın cellatları ya. Gerçekten modern çağın cellatları. Ee, biz hani bir şey gidelim Mersin'e, herkes gidiyor tersine ve hikaye maalesef bizi orta çağa doğru götürüyor yani artık. Hayvanları da yani sokakta yaşayan, e bizim kapının önünde mesela sessiz sedasız bir köpek var abi.
Yani şeyi biliyorsun şimdi bazı şeyleri e, biliyorsun bazı şeyleri böyle birileri yapıyor, bu sefer birileri de devamlı e, Kur'an'a, İslam'a mal ediyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir kıssa var biliyorsun, Ashab-ı Kehf kıssası. Burada yedi kişi işte Bizans o dönemdeki Roma'dan kaçarken bir mağaraya sığınıyorlar. Bunların yanında köpekleri de var. Onlar işte e, üç yüz yıl orada kaldığı söyleniyor uykuda. O işte Roma döneminde. Onlardan e, koruyor Allah onları. Onların içinde köpek de var. Allah köpeği de üç yüz yıl koruyor ve onların bir köpeği var. Öyle bir şey var. Şimdi dinde e, köpekler öcü değil, yani canavar değil. E, öldürülecek bir canlı değil. Çünkü şeyde bile var, Kur'an-ı Kerim'de bile geçiyor yani ismi.
Değil.
O yönden yanlış anlaşılmasın. Birilerinin yaptığı işler, birileri ben Müslümanım deyip çalıyor. Birileri ben Müslümanım deyip hacca gidiyor. Birileri ben Müslümanım deyip e, milletin kul hakkına giriyor. Birileri ben Müslümanım deyip zina yasasını kaldırıyor. Yani Her ben Müslümanım diyene bak şey var. E, doktor, sosyolog Doktor Ali Şeriati'nin Dine Karşı Din kitabı var. Çok güzel bu konuları ele alıyor, eleştiriyor, şey yapıyor. Yani gerçekten birileri di, dini Müslümanlara karşı kullanıyor. İnsanları sömürmek için bu argümanları kullanıyor. Her zaman da söylüyoruz, insanların sahip olduğu kutsallar kullanılıyor onlara karşı. Ama insanlar da bu noktada hep aynı oyuna geliyor. Aynı tuzağa düşüyor. Dinliyorlar ama ne yapacaksın? Çözümü yok.
Maalesef.
Bu gidişat bir kısır döngü gibi hep aynı yere çıkıyor.
Yani maalesef.
Sağı da öyle, solu da öyle.
Ya bir Bilmiyorum abi, el kaldırırken yani bunların bir canlı olduğunu hissedemiyorlar mı acaba? O an vicdan, ahlak, insanlık, din denilen şey <unintelligible>
Ben şunu söyleyeyim bak, el kaldırırken diyorsun ya, sözünü kestim, hakkını helal et. Şimdi o el kaldıran var ya, dört yıl boyunca gelip sadece el kaldırıyor, indiriyor ve dört yılın sonunda emekli olup iki yüz üç yüz milyar maaş alıyor. Onun umrunda mı insanlık? O seni anlayabilir mi? Beni anlayabilir mi? Sokaktaki köpeği anlayabilir mi o? O anlayamaz ki, o bizim gibi yaşamıyor ki bizi anlasın. Onun bizi anlaması için bizim gibi yaşaması lazım. Onun bizi anlaması için sokakta yürümesi lazım. O e, hayvanları, canlıları görmesi lazım. Yoksul insanları görmesi lazım. Pazara gitmesi lazım. Onlar gitmiyor ki. Onlar hayatın içinde değil ki. Onlar elli T L, yüz T L'ye kavurma yiyen insanlar. Gittiği her yerde hediye ile, ısmarlama ile yaşayan insanlar. Kira vermeyen, elektrik su faturası vermeyen, telefonun internetine kadar hepsi bizim vergilerimizle ödenen insanlar. Onların bizi anlamasını bekleyemeyiz ki.
Değil mi? Biz biraz mucize bekliyoruz ya.
Öncelikle yani bunların değişmesi lazım bir kere. Bu şeyin değişmesi lazım. Komple değişmesi.
Hocam milletvekilleri kapatılsın.
<laughs> Vallahi kapatılsın.
Vallahi milletvekilleri kapatılsın.
altı yüz milletvekili bak.
Boş para alıyorlar ya.
Ya altı yüz milletvekili, altı yüz milletvekilinin altmış bin tane yakını yiyor sadece. altı yüz kişi yemiyor ki. altı yüz milletvekili, her biri altmış tane, altı yüz tane adam oraya buraya koya koya millete sıra gelmiyor. Milletin e, şeyi kalmıyor ki, gücü kalmıyor. Ya bazılarına göre demokrasinin gereği olarak ne kadar çoğalırsa demokrasi o kadar yükselir. Öyle değil. Aslında Batı'nın e, düşünürlerinden Machiavelli'nin Prens adlı kitabını okusunlar. Demokrasinin nasıl insanları sömürü aracı, aracına dönüştüğüne baksınlar. Yani baksınlar, sadece demokrasi deyip insanları sömürmekle olmuyor iş.
Ya bir şeyi e, kul- ya her şeyi kullanıyorlar bize karşı, millete karşı, halka karşı kullanıyorlar.
Gerçekten ya.
Konu çok farklı yere gidiyor. <laughs> Biraz daha profesyonel.
Eee, ya bu hani gerçekten şimdi bu dilsiz kulları, dilsiz canlıları yani ne nas ne yapacaksın abi? Niye öldürüyorsun ya? Yani tamam kısırlaştır, bakımını yap. Ya gerçekten bak bir milletvekiline harcayacağın parayı hayvana harca, eee, yani çok daha faydalı. <chuckles> Şimdi milletvekilleri kırılacak ama bence kırılın. Yani seçimden seçime bizi seviyorsunuz. Sonrasında da u- eee, umurumuzda değilsiniz.
Evet.
E, umurunuzda değiliz daha doğrusu. Eee, tanısak hani önümüzde bize elli tane şeyle geziyorsunuz, eee, korumayla falan yanımızdan geçerken. Abi yeter daha. Gerçekten vallahi bak siz işe yaramıyorsunuz. altı yüz milletvekilini yüz elliye düşürün. Geriye kalan masrafı hayvanlara harcayın. Eee, daha bereketli, daha güzel. Vallahi Allah da rahmetini gönderir size. Der ki faydalı bir iş yapıyor bu ülke. Rahmet gönderir yani ve bereket gönderir. Böylece kurtulursunuz. Ama yok abi biz onlara harcıyoruz. Adam geziyor, tozuyor. Her gün bir tanesi de var yirmi dört saat basın açıklaması yapıyor X'te üzerinden. E, her önüne geleni okuyor. Yani araştırma araştırma yok. Yani üzüntü, üzücü, e, moral bozucu şeyler. E, ve sokak hayvanları yani bir can olarak niye görülmüyor onu da çözmüş değilim. Bizim kapımızın önünde bir tane köpek var. Yani bayağı oturur. Herkes mamasını verir. Yanından geçersin. Kediye bile dokunmuyor yani. Hani kedi köpek kavgası deriz ama kediye bile dokunmuyor. Birlikte uzanıyorlar, birlikte oynuyorlar falan. Öyle onlar bile kendi arasında barışmış. Biz insanoğlu dünyadaki canlılara hala hayat hakkı tanımıyoruz. La biz kimiz ya? Biz kimiz de dünyadaki bir canlının hayatta kalıp kalmayacağına karar verelim? Gerçekten biz kimiz yani? Şu Kur'an'ı bir okuyun ya. Biz sadece Allah'ın kuluyuz kulu. Yani bu kadar. Bizim tahakküm gücümüz yok. Allah da demiş ki kötülük yapma. İyilik yap. İyi insan ol. Ahlaklı ol. Haram yeme. Düzgün gel karşıma böyle çık demiş. Ya bitti hikaye bu kadar ya. Bu ne çetrefilli bir hayat. Önce betonlaştır. Sonra doğasını yok et abi. Ardından da bu hayvan niye burada var? E, acaba doğasını yok ettiğinden olmasın? Yani Allah'ım yeter daha yani. Gerçekten vicdansızlık had safhada. Umarım bundan geri dönerler diyeceğiz. İnşallah belki e, Avrupa <laughs> İnsan Hakları Mahkemesi e, oraya doğru gider. Hadi sekiz on yıl e, Gebze'deki gibi vahşiler, Ümraniye'deki gibi vahşiler ortaya çıkarlar ve barınaklarda hayvanlara ne işkenceler yapıldığını gördük. Yani içimiz kan ağladı. E, hayvanların hakkını savunanlara da e, ileri zekalı vatandaşlar e, ay bunlar da kediye köpeğe kafayı yormuşlar falan diye e, kendince konuşuyorlar. Ama e, bir kedi köpek kadar e, zekası olmayanlar bu konu hakkında maalesef karar veriyorlar.